Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz canlarım. Arkadaşlar bu videomuzda biliyorsunuz Brawl Stars iki bin yirmi bir Dünya Finallerinin üçüncü gün tahminlerini yapacağız arkadaşlar. İlk iki günü yaptık biliyorsunuz. İlk gün dörtte üç güzel bir başarı elde ettik. İkinci gün biraz ters köşe olduk arkadaşlar. dörtte bir yaptık ama şu anda tam dört yüz seksen altı puan elde ettim arkadaşlar. Üçüncü gün tahminlerini yapacağız. Ama üçüncü gün tahminleri bir ve ikiye göre daha kolay olacak arkadaşlar. Çünkü artık takımları biliyoruz. Hangi takım nasıl oynuyor ve oyuncuları da biliyoruz. Ve biraz daha kolay olacak ve daha isabetli olacak. Ve hatta bazı oyuncularla istişare yaptım ve takımlar arasında dengeli bir e, karar vereceğime inanıyorum arkadaşlar. Şimdi üçüncü gün tahminlerine bakalım arkadaşlar. Tahminlere geçmeden önce arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın canlarım. Bu tarz videoların devamı için ve ilk haberdar olmak için lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi canlarım üçüncü gün tahminleri. Ins ve Tribe Game arkadaşlar. Sizce burada kim alır? Tribe Game'i ben size şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Tribe Games görüyorsunuz. Kendi liginde birinci sırada arkadaşlar. Birinci sırada ve şuna bakacağız. Tribe Game gerçekten çok taktiksel oynayan bir takım ve moral motivasyonu gerçekten çok iyi bir takım. Ben maçlarını izledim ve neredeyse yenilgisi yok diyecek kadar az arkadaşlar. Ama rakibi Ins, bu da kendi liginde birinci arkadaşlar ve çok iyi. Yani burada arkadaşlar ee, şuna bakıyorum. Dünya istatistiklerine baktım. Yorumcuların e, yorumlarını dinledim arkadaşlar. E, ve kendi fikrim, kendi fikrim ve kulübümdeki bazı savaşçılarla da konuştum. Onların fikriyle arkadaşlar bizim burada en son karar verdiğimiz arkadaşlar Tribe Game. Arkadaşlar biz burada Tribe Game'e veriyoruz. İkinci maç ise arkadaşlar Nai ve Navi arkadaşlar. Evet arkadaşlar Nai gördüğünüz gibi kendi liginde ikinci sırada arkadaşlar. Dünkü maçını izlemiştim arkadaşlar. Rakibini ezici üstünlükle yendi. Şimdi arkadaşlar Rus takımı olan Navi'ye geliyoruz. Navi kendi liginde açık ara birinci arkadaşlar. Yani Ruslar gerçekten muhteşem oynuyor. Burada yani benim bir kere Navi favorim arkadaşlar. Navi favori. Ben burada oyumu Navi'ye veriyorum arkadaşlar. Kesinlikle Navi alacak, buna eminim. T T M ve S T M N. Üçüncü maçımız arkadaşlar. T T M ve S T M N canlarım. Evet arkadaşlar, S T M N Esport kendi liginde ikinci sırada. Ama ben bunun geçmişine baktım canlarım, bakın. Geçmişine baktım, maçlara baktım. Tribe Gaming'i bile e, yenmiş. Yani birkaç kere maç yapmışlar. Tribe Gaming'i bir kere bir seferinde yenmiş. Ama tabii ki Tribe Gaming daha ağırlıklı. Bakın son maçlarına bakalım. E, iki bir yenmiş, üç bir yenmiş. Tribe Gaming'e üç sıfır yenilmiş. Kana, sayfa bir anda Türkçe'ye dönüyor arkadaşlar. O yüzden böyle kabile oyunu diye gözüküyor. Bu e, Tribe Game. Tribe Game'e en son üç sıfır yenilmiş S T M N Sport.
S T M N evet burada Apollo, Apollo'nu iki bir yenmiş. T T M arkadaşlar kendi liginde üçüncü sırada, puanı da düşük. Yani bu orana göre bu orana göre yani S T M'nin çok rahat alması gerek arkadaşlar. Yani çok rahat alması gerek. S T M N de çok iyi bir takım. Ben maçtan izledim. Gerçekten efsane oynuyorlar. Burada ben kesinlikle S T M N'e vereceğim canlarım. Ee, geldik en bomba maça arkadaşlar. En bomba maça. A Q M N ve Zeta. A Q M N biliyorsunuz Milan arkadaşlar. Kendi liginde ikinci sırada. A Q M N, Milan ve Zeta. Zeta da kendi liginde arkadaşlar birinci sırada olması lazım. Bir saniye hemen bakacağım. Evet arkadaşlar, Zeta görüyorsunuz kendi liginde birinci sırada yedi yüz yetmiş üç puanda. Arkadaşlar burada Zeta e, alır gibi görünüyor. Yani istatistiklere göre Zeta daha üstte. Yani daha iyi duruyor. Ama canlarım ben burada kesinlikle Milan'a vereceğim. Zeta'ya değil, burada Milan'a vermek istiyorum canlarım. Burada Milan'a vereceğim arkadaşlar. Tribe Game Navi diyor arkadaşlar. Abi bunu vermek zorunda mıyız ya? Tribe Game Navi. Abi şimdi çok... Yani Tribe Game arkadaşlar ben bir kere final oyuncusu olarak görüyorum. Bunu size söyleyeyim. Ben Tribe Game'i final oyuncusu olarak görüyorum ama ne olur gerçekten tam emin değilim. Navi de güçlü bir takım. Ben burada Tribe Game'e vereceğim arkadaşlar. Ben onu final oyuncusu görüyorum. S T M N A Q M N diyor. Ben zaten S T M N tamam çok iyi bir takım ama Milan da benim için final oyuncusu. Ben burada buna vereceğim arkadaşlar. Milan'a. Tribe Game A Q M N diyor arkadaşlar. İşte burada yani şeyin tıkandığı an burası arkadaşlar. Yani burada Tribe Game ve Milan benim için iki favori takım. Ama ben burada gerçekten yine de Tribe Game'den vazgeçmeyeceğim arkadaşlar. Vazgeçmeyeceğim. Şunu söylemek istiyorum canlarım. Yani ben bu takımlara verdim diye siz bunu oynamak zorundasınız. Bu benim düşüncem. Arkadaşlar ha öneriyor muyum? Öneriyorum. Oynamak isteyen arkadaş varsa tabii ki oynayabilir arkadaşlar. Ama yenildiği zaman abi senin verdiğin sonuçlarla yenildik, kazanamadık demeyin. Bu bir tahmin arkadaşlar. Ben ee, bu bir tahmin arkadaşlar. Ben burada yani takımların oynayışlarını falan analiz ederek bu şekilde oyunu oynadım. İnşallah herkes kazanır. İnşallah hepimiz kazanırız. Arkadaşlar ben oyunlar, maçları gönderiyorum. Tahminleri. Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Şu anda beş yüz yirmi bir puanım oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın Berko Reis beş yüz yirmi bir puanım var arkadaşlar. Üçüncü gün tahminlerini arkadaşlar tekrardan söylüyorum. İlk maç e, T R B Ints'ti. Ben Tribe Game'e verdim. E, Q N'le Navi'ydi. Navi'ye verdim arkadaşlar. T T M ve S T M N'di. S T M N'e verdim arkadaşlar. Milan ve Zeta'ydı. Zeta'ya verdim. Gerçekten sürpriz maçlarda olabilir. Onu söyleyeyim. Navi ve Tribe Game'di. Ben burada Tribe Game'e verdim ama Navi de alabilir. Çok sıkıntılı yani. Net değil hiçbir şey. Ben gönlümden geçen takıma verdim arkadaşlar. Siz farklı düşünebilirsiniz. Farklı takımlara verebilirsiniz. S T M N e, Milan'dan Milan'ı verdim arkadaşlar. Ve en sonda Tribe Game alır diye Tribe Game'e oyumu kullandım. İnşallah bu takımlar gelir. Hep birlikte kazanırız arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum canlarım. Hoşça kalın.